Çamaşır makinesi çamaşırlarımızı neden yırtar deler? Bu konuyla ilgili küçük bir araştırma yaptım ve sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha öncesinde kanalıma abone değilseniz eğer abone olup zili aktif hale getirirseniz yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi delinmiş bir kıyafet. Makineden kıyafetlerinizi aldığınızda böyle yırtıklar, delikler görüyorsanız eğer bu noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. İlk olarak çamaşırlarımızın ceplerine dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle bozuk paralar olabiliyor ceplerimizde ve bu bozuk paraları fark etmeden böyle makinaya atıyoruz. Makinanın görünmeyen kısımlarında kalabiliyor bu şekilde ve bunlar da çamaşırlar yıkanırken kıyafetlerimizi yırtabiliyor. Hatta bu aralara sıkışıyor bazen.